Merhaba dostlar, ben Onur. Bugünkü videomda geçen gün çok üzgündüm. Başıma bir problem gelmişti. Onu anlatmıştım. Şu an problemi çözdük. Yani inşallah böyle bir şey kimsenin başına gelmez. Ben başımdan geçenleri ve nasıl hallettiğimi anlatayım. Geçen gün nasıl başımdan geçeni anlatmıştım. Anakart ve işlemcim yandı demiştim. Şöyle göstereyim. İki çar, iki çar da burada açık. Burada coin kazıyorum. Oyun parası. Bunun hakkında videolar gelecek, şu an size onu da göstermek istedim. Arkadaşlar, anakartım ve işlemcim yandı demiştim. AMD'nin çıkartırken fanını işlemciyle beraber gelmesi sonucu başıma bir sıkıntı geldi. Anakart kısa devre yaptı. İşlemcinin yanlış üstüne koyulmasından. Ya doğru koydum aslında da demiri açmamışım, ondan dolayı. İşlemci de yandı zannettim ama işlemcide hiçbir sıkıntı yokmuş. Normal başka bir yere taktığımda çalıştı. Ben de bunun üzerine gittim, anakart aldım. Size yine anakartımı göstereyim. Gaming X B450 Gigabyte'ım bu. Benim öteki anakartım da aynı B450 Gaming serisiydi. Bu şu an üstlerinde takılı. Bu benim anakartımla birebir aynı arkadaşlar. Öteki MSI B450 Gaming Plus'la. Bunda sadece 5 tane, 4 tane ekran kartı girişi var. Öteki benimkinde 6 tane vardı. Yani bu benim anakartta şu an serviste. Gelecek inşallah. Bakalım yapılacak mı yoksa beni öldürüyorlar. Şöyle göstereyim size, öldürüp madeni sizden almaya çalışıyorlar burada arkadaşlar. Burada bu şekilde şey yapmadan mesela kendi adamları var. Kendi adamının yanına çekiyor. Seni madeni senden almaya çalışıyor. Şimdi ya arkadaş. Ha, ben de burada maden aldım birinde ama bana bak, beni öldürüyor. Öldürdü. %5 XP diyor. Oho. Bu nasıl bir şey ya? %5 XP kaybettik. Ya arkadaşlar <laughs> video yaparken bu oyun hakkında detaylı video atacağım bundan. Ne anlatıyordum ben? Sahi ekran kartını değiştirdim. Anakartını değiştirdim. Pardon. Bu anakartı arkadaşlar 350 TL'ye aldım. Faturası var içinde. Vatandan alınmış.
783 TL'ye almışlar. Ne zaman almışlar? 10 ay önce almışlar. 10 aylık vatandan alınma. Şu an fiyatı ne kadar tam bilmiyorum. Vardır gene 800-900. 350 TL'ye aldım. Arkadaş satmaya karar vermiş. 570 serisine geçecekmiş. Denk geldi, aldım. Taktım, çalıştım. 3-4 gün böyle boş kaldık. 3-4 gün eksi yazdı ama şu an hala çalışıyoruz. Ravencoin kazmaya devam. Bir de size videolarda bahsettiğim mir 4 oyunu. Bunu yani oyun oynayan, online oyunları, işte MMORPG oyunları falan seven, daha önce Silk Road Knight oynamış arkadaşlar varsa bu oyuna girmelerini tavsiye ederim. Bu oyunun parası borsada coin şeklinde satılıyor. Bu da yani şu an 2,5 dolar falan, 8 dolara kadar çıktı geçen haftalarda. Yani bu oyunda parayı vuran vurdu tam da işte ben 4 gündür belki ben de bir 200-300 dolar bir şey kaldırırdık haftada. Yani benim gibi evde bu şekilde 1500 TL kazanan arkadaşlarım var. Şu an yani kapalı olduğu için tam piyasanın hızlı olduğu zaman da giremedik. Şu an tekrar başladık da şu anda yamyamlar dolmuş, Çinliler bot mod çıkartmış. Bakalım neler olacak. Gene detaylı videolar atarım kazandığım parayı bir haftada şu kadar oyundan geldi diye. Yani bu şekilde arkadaşlar problemi çözdük. Çok üzgündüm ama çok içim rahatladı. Allah'tan işlemcim yanmamış. Hadi anakartta sıkıntı var. Gitti, onun da sonucu belli olacak. Benden mi bilecekler, nasıl olacak falan. Para alacaklar mı, garantiden mi yapılacak, değişim mi olacak bilmiyoruz. Yani videoda anlatırım bir dahaki seferde. İşlemcimde sıkıntı olsaydı şu an işlemcinin ikinci eli Ryzen 5 1500 TL. Yani işlemci az önce Bimex miydi, Media Marka falan baktım. Yani işlemciler falan uçmuş arkadaşlar. Çok pahalı. Allah'tan işlemciye bir şey olmadı, ona dua ediyorum yani. Bakalım, problemi bu şekilde çözdük. Yani merak eden arkadaşlar için benimle beraber sağ olsun birkaç arkadaş da üzüldü durumuma. Yani insanın başına böyle şeyler geliyor. Gerçekten insanın durduk yere canı yanınca böyle çok üzülüyor yani. Hem de boş bir şey yüzünden olduğu için. Ama devam. Kazanmaya devam arkadaşlar. Tam gaz devam. Gidiyoruz. İnşallah her şey güzel olacak. 3072 tane ekran kartımız var. 3070 Ti. Akmasa da damlıyor. Bereket versin. Güzel kazanıyor. Hem laptop'tan hem de mining yaptığım ekrandan, ekran kartından oynuyorum oyunu. Bu şekilde 4 tane çar. Takipte kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.